Evet, kıymetli takipçilerim, bugün sizinle bıçak, makas nasıl bilenir, hatta tahra, hatta tırpan bile, yani keskin olması gereken her şeyi basit, sadece bir maket bıçağıyla biliyoruz. Malumunuz, bugün bir bıçak bilemeye gitseniz neredeyse bir bıçağın parası kadar, hatta bir bıçak parası kadar para alırlar sizden. Bir de nerede bulacaksınız? Malumunuz bir de Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Onun için neyse biz lafı uzatmadan işleme başlayalım. Önce makastan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi elimizdeki maket bıçağını sağ elimizde bulunduruyoruz. Tabi solaklar için aynı şeyi diyemem. Onlar kendi bildikleri gibi yapabilirler. Makası bileğimize paralel olarak tutuyoruz. Maket bıçağının, dikkat buyurun, şu arka kısmını kullanacağız. Keskin kısmını değil. Şöyle 30 derecelik veya 35 derecelik bir açıyla kendimize doğru makasın üzerinden, ağzından sıyırarak çekiyoruz. Uca kadar gelecek. Tam dipten uca kadar. Evet. Bunu bir işlem bir müddet yaptıktan sonra diğer ağzını. Makas malum iki tarafını da bileceğiz. Şu şekil gördüğünüz gibi uca kadar kaydırarak kesiyoruz. Ve bu biledikten sonra arkasında bir çapak bırakabilir. Onu da yine makasa tam paralel olarak çapağını almak için. Evet, buradan dümdüz oldu. Buradan da şöyle elimize takılmayacak şekilde. Şimdi test ediyoruz makasımızı. Ben de sizinle beraber takip ediyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle. Şimdi sıra geldi bıçaklara. Böyle yapıyoruz. Evet. Normal bir bıçak. Aynı şekil 30 veya 27 derece. Şöyle yalnız bizim bıçağın bu ağzında biraz bir tırtık var. O önemli değil.
Evet, deniyoruz. Gerçekten çok keskin oldu. Tekrar yüzündeki çapakları aldıktan sonra evet, bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim ve paylaşırsanız daha çok kişinin faydalanmasını sağlamış olursunuz. Tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.